Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi evet yeniden arkadaşlar Granny 3 oynuyoruz. Hatta bir dakika abi bekleyin, ben bir odama gideyim, orada karanlık oda, orada daha iyi olur. Evet arkadaşlar geldim. Bugün Granny 3 oynayacağız. O seslerini falan duydum komşuların oradan, şimdi rahatsız etmek istemedim arkadaşlar. Bir de birazcık da hani oda daha şey, şu an karanlık oda daha karanlıkta kalıyor da daha güneş almıyor. Yani zaten oda gece, neyi anlatıyorum ben, gece 12'de video çekiyoruz yine. Ama hani o da daha şey müsait oldu şu anda. O yüzden Granny 3'ü çekiyoruz. Neyse arkadaşlar boş yapmayın, çok uzatmayayım. Bugün Child of Slenderman videosu çektim arkadaşlar. O videoyu izlemişsiniz zaten. <gasps> Satayım senin ben. Slenderman gibi oğlum ya. Bu Slenderman normal diğer oyunlardan daha mı korkunç ne? Neyse oynayacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bugün işte işi falan vardı, o yüzden oynayamadı. Hani tam adam gibi video çekemedik. Slenderman olsun abi, yapacak bir şey yok. Hard'da oynayacağız. Like olsun, show intro olmasın, like bir olsun, bot hepsi olsun, tamam gidiyoruz. Abi Granny 2 oynamıştık. Granny 2 çok rahattı. Yani rahattı derken en azından Slenderman yoktu orada yani. Burada şimdi Granny 3'te arkadaşlar farklı olarak bizim karakter salak gibi kendi giriyor. Biz bunu bir kere videosunu çekmiştim. Bir kere çekmiştim. Ondan sonra zaten çekmemiştim. Abi Slenderman gelecek ya. Neyse bakalım. Oo çok güzel. Ya Slenderman çok sıkıntı abi Granny ile birlikte ama herhalde bir şey varmış abi. Bir oyuncak bebek mi varmış? Onu aldığımızda ve beşiğe attığımızda bir yerde de beşik varmış. Bu Granny 3 neredeyse hiç bilmiyorum yani. Oradan bir şeyler yapabiliyormuşuz ve bu salak ne yapıyor abi şu anda? Ulan her arkasına baktığında bir şey oluyor herif lan. Şimdi önüne bakacak, dede olacak orada. Ama öyle bir dönüyor ki. Orada arabalar var yine Granny birden tanıdığımız. Granny 2'de bu arada araba yoktu. Helikopter falan vardı. Granny 3'te tekrar araba koymuşlar. Bence güzel olmuş. Evet geldi. Ve arkasına döndüğü gibi burayı hatırlıyorum. Hoppa. Ama oğlum dedenin ağzı kaymış lan. Oha öküz. Hayvan gibi burada. Oyun bug'a girdi lan. Dede harbiden böyle bir tipsiz olmuş yani, ağzı falan yamulmuş, ağzını kırdığım karısı şeyini. Neyse boş yapmayalım. Arkadaşlar bıçaklamayın. Geriliyorum, ondan stres yapıyorum ya. Abi Slenderman'ı hiç istemiyorum ya. Aman. Neyse yapacak bir şey yok abi. Ama yani tabii o zaman eskisi kadar şey değilim yani, korkmuyorum yani. O zaman hiç oynayamıyordum abi. Ama neyse işte Child of Slender videosu attım, o videoyu izlemişsiniz. Yani onu da bitiremedik ama olsun, yapacak bir şey yok. Evet şöyle açalım. Şimdi abi ya. Slenderman çok sıkıntı bir karakter. Seni de açayım gel. Burada iskelet mi vardı lan?
Salak. <laughs> Neyse açtım öyle salak dedim kaldı. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz. Burayı da açacağız. Hadi bakalım. Şöyle açalım abicim. Yani Slender'ına çok sıkıntı ya. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle açtık, kaç. Ağzını kırdım, kaç. Kaçtım. Çok güzel. Abi dur, Granny geziyor. Dur çık ya. Bir şey daha görmedi bizi salak. Üste çıkalım. Üste yok. Üste Granny. Ay Granny aşağı indi. Lan dede burada galiba. Ulan dur sakin. Çok da hızlı iyi hareket ettim. Ne oluyor oğlum? Sesler geliyor. Padlock key. Padlock key buldum. Ne oluyor padlock key? Oğlum bu oyun biter mi? Dede geldi. Dede sıçayım. Dede. Dede. <laughs> Ağzını kırayım kaç. Abi dede geliyor. Dede. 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 Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Ah. Bulamazsın. Ağzını kırayım senin. Buldu lan. Lan hiç bulmayacağına emindim ha. Çünkü kapıyı kapattım hemen girdim yani kapıyı açacak da beni arayacak da buldu lan hafta diye bir de. Galiba buldu. Abicim ya çok güzel oğlum ya, bayağı da ilerlemiştim ya. <laughs> Oğlum oyun çöktü lan. Hey. Hey. Oğlum oyun çöktü, adam nasıl beni yakaladıysa oyunu çökertti hayvan. Öküz dana. Abi arkada hala ses geliyor, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan girdik, bir de şimdi aşağı giden yana ne var ya tutturuyor şunu. Abi daha demin oyun çöktü yani ikinci güne beni atmadı. O yüzden şey yaptı, tekrar yukarı mı gitsem? Hadi bir de aşağı gidelim. Aşağıda ne vardı? Aşağıda ne olduğunu hiç hatırlamıyorum ha. Şöyle. Ne lan bu? Bok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle gidelim. Burada bir şey yok. Ananı avradını satayım senin ben. Robot. Kaç. Sıçayım robotuna. Abi. Crowbar gerekiyor. Lan bu eskiden yoktu. Hard'da diye girdik mi acaba diye. Dur sakinleşmem lazım. Tam sakinleştim. Bu geliyor o zaman buraya. Geliyor mu lan? Ha. Zını kırdım Granny'si. Aa ben şuraya bir saklanayım ya. Vallahi ben buraya bir saklanayım. Burada ne kadar darmış lan. Oha. Nasıl sığdım oraya? Aa salak Granny gidiyor güzel. Dede gelmez herhalde. Dede gelmez. Dede sağır çünkü. Dede baba sağır. Kaç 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 kaç. Aa bura açık.
Oğlum buralar tam bura normal çık, tam açık olması normalde. Gel lan buraya, sıçarım seni. Gel lan buraya. Karın da yok, ne yapacaksın lan şimdi? Ha, ne yapacaksın lan şimdi? Şerefsiz köpek seni. Elektrik bilmem neyisini buldum. Bunu nereye takacağız işte ya? Ha, dede burada. Dede burada. Tamam, burada bir şey yok. Burada kendimizi sıkıştırmaya gerek yok. Arkadaşlar. Bunu nereye koyuyoruz? Tamam kapat. Oğlum bunu nereye koyacağım ben? Vallahi geriliyorum bak ya. Elektrik bilmem neyi nereye koyacağız? Evet, tekrar gireceğim, yapacak bir şey yok. Artık eski kadar korkmuyorum diyeceğim ama şimdi korkacağım biliyorum. Sıçayım böyle oyuna. Elektrik bilmem neyisi diyor. Aldım, bir aşağı götüreyim bakayım bunu. Bu dakika. Lan padlock ki bu ya ama. Oh. Abi dur. Granny üste gitmiştir değil mi şimdi? Granny üste gitmiş midir? Şu an düşünüyorum. Düşünme aşamasındayım. Düşünme aşaması mı bitiyor? Aşaması bitiyor. Bitti bitti. Granny aşağıda. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Boş yapmayalım çok fazla. Şöyle ittir, ittir, ittir şunu, ittir ağzına. Şimdi ittir şunu. Lan ittir şunu. Oğlum ittir. Sen ben gelmişsin as. Abi robot kovalıyor beni. Robot git lan. Robot ağzına kaçayım ben. Arkadaşlar Slender'ına gelmedi bu arada, şu ağzımda açmak istemiyorum. Abi 10 dakikaya tamamlasak yeter ya. Vallahi onun dede de geldi. Lan dede sağır değil miydi? Oğlum ikisi de salaklar gidiyor. Buraya. Oğlum ne oluyor? Beni gördüler mi? Kaç! Lan geliyor. Ağzını kırayım, geliyor. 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 Ağzını kırdı bu çocuğu seni. Abi. Lan kapıyı kapatacaktım üstüme ya. O zaman sen gelemeyecektin salak, o zaman gelirdi yine. Abi oyun yine mi hata abi? Ah tamam D2. D2'deyiz tamam, D2'de oynayıp biraz daha zaman geçirip Granny 2'deki gibi biraz daha zaman geçiririz. Ondan sonra abi Granny 2 rahattı ama orada Slenderman ol diye bir varlık olmadığı için çok rahattı yani. Şu an her zaman sitesi, her an sitese gidiyorum yani. Olmuyor. Bu arada oğlum burada kolun olması lazım ha. Alayım şunu da belki kullanırım ya. Aç lan şunu. Kapıyı da açmıyor, manyak mıdır nedir yo.
Zaten bu bir kere açıldı mı açılıyor zaten. Ha, açılmış, çok güzel. Ya. Oğlum ne oluyor? Hah. Görmedin lan, görmedin lan. Ya gör de ağzını edeyim. Gel lan öldür beni ya. Başlarım böyle oyuna ya. Üf. Görmüş ya ya. Abi bu arada Slenderman kapatacağım ya. Harbiden beni geriyor. Yani gelmedi şu ana kadar ama geriyor arkadaşlar. Beni germesi bile yetiyor yani. Ama Slender ne var da ben kapatırsam burada çok rahat ben bu oyuna geçerim arkadaşlar. O kadar söyleyeyim size. Abi ah. Ah bacağımı kanattım. Neyse. Ya her seferinde şurayı açmak var ya. Abi kolu biz nereye götüreceğiz acaba ya? Valla bilmiyorum inanın. Nereye olabilir ya? Mantıklı. Nere var? Şöyle bir bakalım. Aa! Sevki bu nereye? Dur kasa lazım bana. Kasa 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 kasa. Ağzını kırdım çocukları. <laughs> Ağzını kırdım. İkisi de bekliyormuş lan. Ya abi. Kaçıncı? 4'te miyiz? 3'te miyiz lan? 3 4'teyiz değil mi? Ağzını edeyim. İki kere daha ölürsek nane yedik. Hadi bakalım. Abi Sevki ne işe yarıyor? Bir dakika, ben harbiden hiçbir şey... Ben harbiden Granny 3 bilmiyormuşum ya. Granny 2 hani bir tık. Hani bir tık daha. Biliyorum. Ya yapamadım ama biliyorum yine ya. Bakmayın. Yapamadığıma bakmayın siz benim. Öf, sinir oldum ya. Gerilmekten de daha çok. Verin lan benim anahtarımı. Şerefsizler. Tamam. Şimdi üste çıkmam lazım. Orada kasa var galiba. Kasa. Ananı avradını. Ananı avradını satayım senin ben. Tövbe estağfurullah. Abi harbiden mama var ya öyle bir vurdu ki uçtu lan karakter. Neyse arkadaşlar gelsinler. Tekrar deneyeceğim ya. Ne yapabiliriz bakalım. İşte tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Gelin lan buraya. Aynı Granny 2'deki taktiği yapacağım. Direkt koşturacağız abi. Abi bu arada artık her seferinde daha hızlı kalkıyor. Bu arada Slender'ına gelmedi. Şu ağzıma da gelmezsen sevinirim Slender'ına. Cığım. Slender'ına gelme. Evet şöyle çıkalım. Abi Sevke'yim üstte kaldı ya. Sevke üstte kaldı. Hemen çıkalım. Ağzını kırayım Slender'ına. O kadar da korkutmuyorum. Ağzını kırayım. Gelme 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 ya. Gelme ya. Gelme ya. Gelme gelme. Ağzını kırayım. Kaç. Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Ağzına kapatayım. Kırık kapat kapıyı. Abi geldi. Gelme ağzına vurayım senin ya. Aman. Neyse Slender'ın da bir kere görmüş olduk. Neyse videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bu arada benim hani birkaç tane daha böyle aklımda ayrıca mi gece 3'te gece 12'de çekeceğim. 3'te çekmiyorum. Gece 3'te ne yapacağım? Gece 12'de çekeceğim böyle aklıma güzel korku oyunları var. Onları çekeceğim yani ayrıca. Ve abi dedenin tipi kayıptı bu oyunda. İkinci oyunda öyle değil. Üçüncü oyunda tipi bayağı kaymışlar. Ne oluyor? Senin havana edeyim ben lan. Sen kimsin lan? İlk sürümde bunlar salak gibi arabanın etrafında patlıyorlardı. Ben hatırlıyorum bunların şeyini. Bu arada Slender'ına geldi mi diğer kendi Slender'ına yani Slender'ın oyunlarında gelen Slender'ına göre daha çok geliyor. Çünkü ekranı titretiyor böyle. Onlar da öyle değildi. Hemen çevirmeniz lazım falan da. Yani neyse arkadaşlar Slender'ın olmadan bu arada ben bu oyunu normal geçerim yani. Abi ama hiçbir şey bilmiyorum. Bak mesela aldım bu şalteri nereye koyacağım? Sevkiyi aldım nereye koyacağım? Padlock key'i sonradan aklıma geldi. Lanet olsun. Neyse. Hiçbir şey yapamadım. Neyse arkadaşlar olsun. Can sağlık olsun yine güzeldi. Ağzından kırdım Slendrina'sı. Oo, bak dalga geçiyor Slendrina. Neyse dalga geçmeyin Slendrina'ya. Kendinize bakın. Böyle videolara devamı isterseniz like atın. Bu arada FNAF'ın yani FNAF 1'in ağzına kırayım. Ne oldu lan? Göremedim, tam ekrana bakmıyordum. FNAF 1'in devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Bunu özel bir anket mi yapsam bilmiyorum da gece 12'de FNAF 1'in devamı gelsin, onu da yorumla yazın. Yani ben aslında bir nevi çekmek istiyorum ama bir yandan da geliyorum tabii. Siz yorumlarda da yazarsınız. Kendinize bakın ve bay bay.